Ah!
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Verme, verme Aziz, sen üşüyeceksin.
Hayır. Al şunu. İyi misin? Hadi.
Hiçliği kabullenmek, bencilliğini, kendini terk etmektir. Gururunu, kibrini bırakabilmektir. Kalpte yer etmiş bir kibri kazımak, dağları iğne ile kazmaktan daha zordur derler. Acizliğinin farkında olmak, acizliğine teslim olmaktır.
Aziz. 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 Aziz.
Kendim dediğin varlığını bırakıp aşkta kaybolmaktır. Kendini sevdiğinle arandan çekip çıkarmaktır.